Merhaba arkadaşlar, Paranormaller kanalına hoş geldiniz. Haydi hemen videoya geçelim.
Bir yatılı okulun voleybol sahasına bakan güvenlik kamerası tarafında çekildi bu görüntüler. Videoda çocuklar voleybol oynuyor ve top sahanın dışına karanlık bir alana doğru fırlıyor. Bir çocuk da onu almaya gidiyor. Çocuklar bir süre topu almaya giden çocuğu bekliyorlar. Çocuğun gelmesiyle de oynamaya devam ediyorlar. Sahada bulunan hiç kimse belli ki ürkütücü bir ayrıntıyı fark etmiyor. Peki siz fark ettiniz mi? Topu alıp gelen çocuğun gölgesi garip bir şekilde ortadan kayboluyor. İlk olarak bir göz yanılsaması yaşandığını düşünsem de daha sonra dikkatlice tekrar izlediğimde çocuğun gölgesinin olmadığına karar verdim. Peki sizce bu durum nasıl açıklanabilir? Düşüncelerinizi yorumlarda yazın.
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Sizleri seviyoruz. Görüşmek üzere.